Son dönemde artış gösteren Covid on dokuz vakalarıyla ilgili yeni tedbirler açıklandı. Açıklanan tedbirlere göre toplu taşımada ayakta yolcu alınması yasaklandı. Örgün eğitimin ise ana sınıfı ve birinci sınıf öğrencileri için velilerin isteği doğrultusunda olmasıyla ilgili yeni kararlar alındı. Denizlili vatandaşlar da alınan kararlarla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Sevgili izleyiciler, dün açıklanan yeni koronavirüs tedbirleriyle ilgili Denizlili vatandaşlar ne düşünüyor ve tedbirlere gerekli uyumu sağlıyorlar mı bakalım. Toplu taşıma kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
Peki toplu taşımadaki gerekli sosyal mesafe önlemleri sizce yeterince alınıyor mu?
Vallahi şu anda e, bugünden itibaren yeterince alınmaya başlandı. Fakat bundan önce bayağı arabalar doluydu. Bugünden itibaren özellikle dikkat ettim. E, araba dolu olduğu halde müşteri almıyorum. Çok memnunuz şu anda.
Peki maske kullanımıyla alakalı söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Mesela maskenizi ne kadar sıklıkla değiştiriyorsunuz?
Maskemizi üç günde bir değiştiriyorum. Tabii başka vatandaş ne yapıyor onu bilmiyorum. Ben kendimden sorumluyum şu anda. Herkes kendinden sorumlu olması gerekiyor.
E zaten her akşam söylüyorlar düğünler yapılmasın, sosyal mesafe korunsun diye. Ama dinleyen kim? Onun için bak arttı şeylerde. Herkes maskeyi kullansın. Ne öneriyorlarsa sosyal mesafeyi korusunlar.
Yaş farkı gözetmeksizin virüsün herkese bulaşabileceğini belirten Denizlili vatandaşlar herkesin gerekli önlemleri almaları gerektiğini belirtti.
Bilmiyoruz. Bak ben belediye arabası bana serbest. Ben bilmiyorum. Yayan geliyorum, yayan gidiyorum.
Peki bu süreçte düğünlerin yapılmasını doğru buluyor musunuz?
Hayır. Yasaklansın. Şanlı şöhret istiyorsa bekleyecek. Yapacak bir şey yok. İşte görüyorsun her gün yüzde kaç arttık.
Gençlerde ağzında devamlı şu var. Bir şey olmaz, bir şey olmaz ama bir şey olmaz diyenler de en çok onlar gidiyor, şey oluyor. Onun için onlar da önemsesinler yani. Gençlik falan dinlemiyor virüs. Virüs ciğerlere indiği zaman jilet keser gibi kesiyormuş. Bunu böyle anlatıyorlar. Onun için çok kötü bir şey. Yani gençler, yaşlılar bunu yapıyor zaten. Yani bizim gibi yaşlılar bunun önlemini alıyor. Ama gençler maalesef yapmıyorlar. Yapmadığı için de en sonunda bizi içeri kapatıyorlar.
Peki maske kullanımıyla alakalı vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Vallahi herkese takmasını tavsiye ederim. Gerçekten durum çok ciddi. Bak bu durumla birlikte boşanmaların, ailelerin ayrılması bütün bu virüsten dolayı. Sıkıntıdan dolayı yani. Gel, gel, maddi sıkıntıdan dolayı gel, şimdi adam geçinemiyor. üç yıllık, iki yıllık insan sevgilisinden usanır mı? Usanmaz. Ben görücü usulü evlinin, evliyim. kırk beş kırk sekiz yıllık evliyim. Ama şimdi adam bir yıl iki yıl geziyor, tozuyor. Ayrılmak zorunda kalıyor. Neden? İşte hep bu şeylerden, nakit sıkıntısı, maddi sıkıntıdan dolayı.
Onun için herkes taksın, takmasını herkese tavsiye ederim. Çünkü durum çok vahim.
Ana sınıfı ve birinci sınıf öğrencilerinin velilerinin isteği dahilinde yüz yüze eğitime geçilmesi hakkında çocuklar okulların açılması gerektiğini ifade ederken ebeveynler okulların açılması şu anki süreçte tehlikeli olabilir dediler.
Okulların açılmasını istiyor musunuz?
Evet, istiyoruz.
Evet. Beden yapıyorduk mesela. Eğlenceli oluyordu. Hocaları falan izledik. Evde telefon, bilgisayar oynuyoruz. Öyle vakitimiz geçiyor.
Canım sıkılıyor.
Peki sağlığınız açısından doğru mu okulların açılması?
Ya açılsa iyi olur. De- Denize gidiyorlar mesela. Yani oralar açık oluyor. Okul niye açılmasın?
Benim için sonuçta ben bu yıl son yılım benim için. Mecburen doğru bir karar benim için. Sonuçta görmem lazım o eğitimi.
Salgında sadece altmış beş yaş üstü vatandaşların değil, büyük küçük herkesin bu konuda tedbirli olması konusunda vatandaşlar şunları söyledi.
Çoğunluk maske takmıyor, kolunda gezdiriyor, çenesinde gezdiriyor. Bu çok yanlış bir hareket. Herkes maskesini takmalı çünkü bu virüs bu şekilde bitmez.
Peki kafelerdeki sosyal mesafe kuralının doğru uygulandığına emin misiniz?
Ee, uygulansa bile hani şey oluyor böyle kapalı ortamda daha çok millet maskesini çıkarıyor sanki virüs yayılmıyormuş gibi. Ama aslında tam tersi virüs daha çok yayılıyor. Ben buna karşı e, yanlış olduğunu düşünüyorum. Onun yanlış olduğunu düşünüyorum.
Buradan gençlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şimdi bak dediler ki altmış beş yaş üstündekilere suç attılar. Onlar yakalanır diye. Bu vücudun sağlamsa, vücuduna iyi bakıyorsan genci yaşlısı yok. Gençte bak ölenden çoğu yirmi ile kırk yaş arası. Gençlerin de takmasını istiyorum. Belki gençlerin çoğu benden çürük şu an. Taksınlar yani, uyum sağlasınlar. Kendi hayatlarına önem vermiyorlarsa başkasının hayatını düşünsünler.
Özellikle genç kardeşlerimize mesaj vermek istiyorum buradan. Genç kardeşlerimiz, yani bazıları takıyor, bazıları takmıyor. Boş ver takmayalım diyorlar. Ama lütfen uyarıyorum genç kardeşlerimiz, size yalvarıyorum. Lütfen maskelerinizi takınız. Takmayan arkadaşlarınızı uyarınız.
Son dönemde artış gösteren koronavirüs vakaları ile ilgili alınan yeni tedbirler hakkında Denizlili vatandaşlar görüşlerini bildirdi. Vatandaşların çoğu tedbirlerin sıkılaştırılmasından memnun olduklarını belirttiler.